BARIŞ BRA! Bugün çıldırdım. Bugün tam üç bin beş yüz doksan iki yeşil taşı. üç bin beş yüz doksan iki lan. Hepsini ve hepsini. Sadece şu altı yüz dört kupalı yeni e, köyümüze hepsini bugün basacağız. Nasıl mı basacağız? Deli gibi basacağız. Tak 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 tak. Hiç acımadan. Şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar bugün deli gibi bu hesabı iki bin kupaya çıkartmaya çalışacağım. üç bin beş yüz doksan iki yeşil taşımın hepsi helal olsun lan. Hepsi hepsi helal olsun. Şimdi hemen başlayalım. yirmi dokuz yeşil taşı vererek saldır diyeceğim. Arkadaşlar saldırarak kasma niyetindeyim. Ve böyle daha ileriye gidebileceğimi biliyorum. Evet arkadaşlar ilk zafer bonusumuzu aldık. Şimdi bonusları yeşil taşla değerlendireceğiz. Yani başka türlü hızlı gelişmemiz çok zor olacak yoksa. Ee, ordu babında şu anda bir şey yok. Ben yeşil taşı sadece savaş için kullanacağım. Ve bu şekilde hızlı bir şekilde gelişeceğimi düşünüyorum. Şimdi mesela e, şuraya bir e, hava fişekleri dikelim. Ve bunun süresini hemen dolduralım. Ve onun dışında ordu için bir şey yapamayız herhalde. Şu altın madenini de geliştirelim arkadaşlar. Bunun için belediye binasını geliştir diyor. Dur o zaman. Biraz daha savaş yapacağız. Ya da şu laboratuvar elli binde. Tamam, devam edelim. Devam edelim. Evet, ordu çıkması lazım. Bir de öyle, öyle bir durum var, evet. Evet, ordu çıkartmayı unuttuk. Bu arada devi de açacağım şimdi. Devi açayım. Doğru lan, niye aklıma gelmediyse. Devi açsana. Şimdi bitir. Araştırmaya devi verelim. Dev çıkana kadar biz bir şeyler kullanırız. O yüzden şey yapmayacağım. Ee, devi laboratuvarı hızlıca geliştirmeyeceğim. Bu arada birazdan bunu da geliştirelim. Böyle hızlı hızlı seri seri mesela. Sadece şu galibiyet yazan yerdeki yeşil taşları ve süreleri geliştireceğim. Yani ganimete para vermek istemiyorum. Çünkü çok az iksire gerçekten çok yüksek yeşil taş istiyor. Böyle hızlıca katabileceğimi düşündüm. Ben şu okçu kulesine vurunsana. Okçu kulesi dışında her şeye vurdular ya. Vallahi var ya. yüzde yüz alacağız ama her şeye vurdular yani. Evet, hadi hemen bir bonus daha gelsin. Hızlıca kullanalım onu da. Evet, gördüğünüz gibi zafer bonusları da gelmeye başladı. Altınımız yine doldu. E, aynı şekilde şeydi. Savunmaya bakalım. Savunmada şu anda şunu da alacağım ben. Ee, şuraya alacağım. Şuraya alacağım. Savunmada yaylı tuzakları alacağım. Ee, yaylı tuzakları da şu aralara alayım. Birini de şuraya alacağım. Şimdi dükkana geldiğim zaman da e, yeni seviyesi açılacak mı devin bilmiyorum ki. Ama şu şeyi geliştiresim var hemen. yirmi beş bine bunu hemen hızlıca bitireceğim yine. Arkadaşlar dediğim gibi süreleri harcayarak daha aktif bir şekilde kullanabileceğimi düşünüyorum. Bu arada yükseltemiyoruz, evet. Ee, bu evet, şu anda şey kasalım ya. Konuşamadım lan. İksir kasalım, sonra devi laboratuvardan alıp şu e, şeyi veririz arkadaşlar. Yeni manyon mu ismi neydi? Bilmiyorum.
Hadi bir maç daha yapalım. Evet oyun severler. Üçüncü zaferimiz de geldi. Ee, üç zaferden sonra biliyorsunuz büyük ödül geliyor. Ben şimdi şöyle yapacağım. Buradaki araştırmamı on yedi yeşil taşa bitirip bunu vereceğim arkadaşlar. E, ikinci seviye boksör de şu anda bizlerle birlikte oldu ve hemen buradaki e, savunmaya Tesla'mızı dikmek istiyorum. Tesla'yı nereye koysak diye düşündüm. Ee, Tesla'yı şöyle koyalım mı arkadaşlar? Ya bitir ya. Bir yeşil taş harcamaya geldik, bir de tutuyor ya beni ya. Şöyle yapacağım. Bunu buraya koyup bunu şöyle yapacağım. Dışarıya atsın. Şimdi bence güzel oldu. Eksiğimize bakıyorum. Nereden devam edelim? Şu anda saldır. Evet, iki yüz altmış beş yeşil taşı yapıştıracağım ve yoluma devam edeceğim arkadaşlar. Başka türlü kasamayız zaten. Eminim bundan da. Evet oyuncular, yine üç yıldız aldık. Dev, devi iki yaptıktan sonra daha rahat savaşmaya başladım açıkçası. Şimdi bu yeni gelen şeyi hemen değerlendirmemiz lazım. Bunu geliştiremiyoruz. Bunu geliştirebiliyoruz. Laboratuvarı geliştireceğim. elli bin lazımmış. Ee, biz şunu bitirelim ya. Şu gizli Tesla'yı bir bitirelim. Şu duvarları almak istiyorum. Ne zamandır aklımda. Duvarsız takılıyoruz resmen. Şöyle bir duvar daha alıp şöyle yapacağım. Tamam. Şunu şöyle biraz geri çekip şunu açıp şunu şöyle çekeceğim. Bu arada etrafı da temizlemek gerçekten önemli arkadaşlar ya. Yoksa hiçbir şey yapamıyorsunuz. Evet, şu altın deposunu da dikelim artık. Depolar yavaşça böyle ihtiyacımız olacak gibi hissediyorum. Altın deposu dolarken biz yine bir saldırıya çıkalım. Evet oyun severler, yine bir zafer, yine hızlıca geliştireceğiz bir şeyleri. Şimdi e, şunu geliştirmek istiyorum, laboratuvarı. İçinde de bir şey varken usta inşaatçı o bitsin, sıkıntı yok. Şu anda içindeki şey gelişiyor mu onu bilmiyorum da. Herhalde gelişiyordur. Normal Clash, Clash of Clans mantığıysa içindeki dal kavuklar da gelişiyordur diye düşünüyorum. Hemen hızlıca maçlara devam edelim. Evet, şöyle direkt bakın, e, şu okçu kulesini aldıktan sonra eğer ki gizli testlerde hava savunması yoksa en hızlı şekilde böyle saldırı yapabilirsiniz. E, ben çok seviyorum bu saldırıyı. Hani Tesla'da varsa, e, hani Tesla inşaatta olduğunu falan gördüğüm için girdim ama biraz riskli Tesla varsa. Ama ikinci seviye yaptıktan sonra o risk de gidecek diye düşünüyorum. Bayağı seriler ya çünkü. Her zaman öyle olmuştur dal kavuklar. Evet, zaferi verdi zaten direktmen. Evet, bu ganimet de çok iyi geldi bana açıkçası. Şimdi şunu bitirelim arkadaşlar. Bunu bitirdikten sonra ben şuradaki duvarları bir geliştirmek istiyorum. Bunları bir geliştirelim, şöyle şeklimiz olsun değil mi?
Şunları da aynı şekilde. Şunları da geliştirelim. Çok güzel oldu ya. Köyümüz var ya, manyak oluyor. Şimdi e, araştırmaya bakayım. Araştırmada da bir şeyler açıldığı için onu da boşunu da bitirmek istiyorum. E, ben buradan devi üç mü yapsam, Barbara beş mi? Devi üç yapacağım. Evet, devi üçe bastıktan sonra şu e, kaynaktan şunu alacağım arkadaşlar. Kafamda zaten kurmuştum neyi alacağımı da. Yine de şöyle e, menzili dışında kalıyor. Bunu buraya koyamayız o yüzden. Bunu nereye koyalım? E, şunu şöyle bir tık yana çekip şunu da şöyle yanına koyalım. Şöyle bakın. Aynen. Şimdi güzel oldu. Hemen saldırılara devam edelim. Bu arada boşa saldırıyorum herhalde şu anda ya. Ben bonusu aktifleştirmedim ki. Evet oyuncular, hızlı bir şekilde yine iki yüz seksen beş yeşil taşı vereceğiz. E, gelişmek için bunu yapmak zorundayız. Az önce boşa saldırı yaptım. Evet, yine zaferimiz geldi. Yani bonus olmadan hiçbir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden bonus lazım yani. Şimdi ben neyi geliştireceğim? Şunu bitireyim de bir. Biraz biriktirelim mi arkadaşlar altınımızı falan? Bence de altın iksirimizi biriktirelim. Yeni ordu kampı alalım. Çünkü yetmiyor artık ordu kampı. Evet, yine zaferimiz geldi. Ee, maalesef iksir depomuz taşıyor. İksir deposunu yapmam lazım. İksir deposunu kurmazsam e, taşacak yani. Hatta e, iksir deposunu bir daha vereyim mi? seksen bin altını bayılalım, bir daha verelim arkadaşlar. İksir depomuz, depoları bir bitirelim. Kafamız rahat etsin. Biz saldırılara devam ediyoruz zaten. Şunu bitireceğim ya. İksir deposunu bitirip altın deposunu verirken yapacağım. Çünkü arkadaşlar taşıyacak gibi geliyor bana. İyi bir bonus alacağım gibi geliyor. E, iksirim de altınım da boşa gitsin istemiyorum o yüzden. Dev arkası e, dal kavuk gerçekten çok işe yarıyor ya. Bunu açık ve net bir şekilde hani söyleyebilirim arkadaşlar. Çok iş yapıyor.
Surprise, motherfucker.
Ah. Manyonlar hava bombasına patladı. Evet oyuncular, yüzde doksan bir yine bir üç yıldız geliyor ve hızlı bir şekilde e, buradan da zafer gelmiştir. Evet, geldi. Şu an günlük zafer bonusu yine üç galibiyet aldım, tamamlandı dedi. E, biz e, ordu kampını vermek istiyoruz. Onun dışında yeni yüz yirmi bin iksirlik altınlık şeyi vermek istiyoruz. Bu yüzden ben yine iki yüz seksen yedi yeşil taşlı şeyi vereceğim. Biraz bekliyorum. Askerim de olsun öyle vereceğim. Evet, yeniden iki yüz seksen yedi yeşil taşımızı veriyoruz ve saldır baba. <laughs> Arkadaşlar yüzde yirmi beş ile zafer geldi ya. Şaka gibi. E, rakip e, sırf devle girerseniz olacağı bu der gibiydi. Şimdi şu e, savunmadaki eziciyi dikmek istiyorum artık. Eziciyi bayağı yer kaplıyor. Bu yüzden nereye dikeceğim konusunda. Hani şöyle bir dikeyim. Ee, bunun menzili ne kadar ne yer bilmiyorum. Onun dışında ordu kampını dikemiyorum şu anda. Bir maç daha yapacağım o yüzden. Bir maç daha yaptıktan sonra onu da açarız. Güzel olur.
Ee, ya da onun dışında şey mi yapsak? Devi üç yapalım. Devi bitirelim. Devi bitirdikten sonra şu dal kavuğu basalım. Çünkü dev iki yetmiyor artık. Dev dörtte ne geliyormuş? İsabet puanı iki yüz. Şu anda evet yüz yirmi arttı. iki yüz daha gelecek canı. Yavaş yavaş bunları da böyle fullleye fullleye gidelim. Evet oyun severler, böyle bir düzene geçtim. Bakalım. Şimdi daha seri hızlı kasabileceğimi düşünüyorum bu düzende. Tabii öncelikle ilk amaç rakibi alabilmek. Ee, şöyle yapacağım. Yani oradaki devleri çöp etsek de ee, zaten okçu kulesini aldıktan sonra işimiz çok rahatlıyor. Evet, gördüğünüz gibi zafer aldık. üç yıldız aldık. Adam yüzde yirmi falan gibi bir kötü bir sonuç almış. Ee, bir şey verelim. Ee, zaten o dolmadan hemen şey yapacağız. Şu beş dakikalıkmış, verelim. Ondan sonra hemen ordu kampını dikeceğiz arkadaşlar. Artık ordu kampını diktikten sonra da inşaatçı binası dörde geçebiliriz. Evet oyun severler, yine kazandık bonusumuzu. üç galibiyet yaptık. Şimdi ee, dediğim gibi ordu kampını dikeceğim. Pardon, yüz yirmi birine taş madenini onarabiliyoruz arkadaşlar. Bu taş madenini onaralım. Ee, bir saat sürecek bu. Arkadaşlar ben bir saat bekleyeceğim. Yaklaşık zaten üç saattir e, şey yapıyorum. E, video çekiyorum. E, yeşil taşı en güzel şekilde kullanmak için e, sadece savaşta kasıyorum. E, birazdan döneceğim. Akşam videolarıyla devam edeceğiz. Evet oyun severler, dediğim gibi gece yayınıyla yolumuza devam edeceğiz. Şimdi e, burada gördüğünüz gibi ben savunmaları da bayağı geliştiriyorum. E, şu da gelişti. Bunu da şöyle çekelim mi? Aynen çekelim ya. Tesla koruyamaz oradan. Top, çift top. Bu, bu korur arkadaşlar. Bu yüzden şöyle yapacağım. Şöyle kullanacağım. Ben biliyorsunuz çok böyle e, daha köyleri oyunun başında severim. Şimdi hemen kasmaya devam edeceğiz. Bunun için iki yüz altmış beş yeşil taş daha vermemiz lazım. Verelim. Arkadaşlar ben full time Türkiye sıralamasını hedefliyorum bu sefer. Bakalım nasıl bir saldırı gerçekleştireceğiz. Ee, ben de merak ediyorum. Şimdi Dalkavuk üçü de denemek istiyorum ama genelde hep böyle tablolarla karşılaşıyorum. Nasıl tablolar BARIŞ BRA? İşte bu tarz tablolar. Yani hava savunmasını çok ortaya koyuyor arkadaşlar. Ezici de bir de diğer sıkıntıyı yaratan birlik oluyor bu noktada. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Her zaman bunu deniyorum zaten. Ee, şimdi tam oraya giderken iki tane de dev atıyorum ki tanklasın diye.
Aynı şekilde eziciyi de daha rahat almış oluyoruz böylece. Hem de e, daha az sıkıntı yaşıyormuşuz gibi geliyor bana. Bu arada bence çok boşa kullanmış oldu öyle yaylarını. Ben mantıklı bulmadım. Ee, onun dışında belediye binasını alacağız. Ee, çünkü menzili yetmez topun okçuyu almaya. Ama yukarıdakiler çöp oldu yine. Ve rakibin benden iki yıldız alabileceğini düşünmüyorum arkadaşlar ya. Rakibin iki yıldız alması çok zor benden. Evet, dediğim gibi rakip benden iki yıldız değil bir yıldız bile alamamış. Şu anda bonuslarımız geldi. Ee, ben laboratuvarı hemen doldurmak istiyorum ama e, devi vermek istiyordum. Bu yüzden bir savaş daha yapalım, acele etmeyelim derim. Evet, yine güzel bir üç yıldız geldi. Zafer bonusumuz da geldi. İşte hala yetmiyor. Şu anda altını biraz harcamam lazım. Altını ben nereye harcasam ya? Şu şeyi mi versem acaba? Top verebilirim. Tesla'yı mı versem? Yetmiyor Tesla'ya da. Şu hava savunmasını da iki yapmak istemiyorum hemen ama. Okçu kulesini vereyim ya. Zaten yeşil taşla basacağız. Devam edelim son saldırımıza ve ondan sonra inşallah dikebileceğiz kışlamızı. Ha, ben laboratuvarı dolduracaktım, unuttum ya. Arkadaşlar laboratuvarda devi dört yapalım derim. Dev altı çünkü çok iş yapacağına eminim. Normal Clash of Clans'te de böyle zaten. Ha, basit bir köy, direkt okçuyla alacağım. Tahmin ettim oradan bir Tesla çıkacağını. Oraya yedi tane bıraktım bu yüzden. E, bir tane okçu kulesi de e, bize bilmiyorum ne kadar zarar verebilir. Evet, zafer geldi okçularla da. E, iksiri tabi harcadığımız için yetmedi. Ben hemen biraz kupa kasıp ondan sonra arkadaşlar e, devam edeceğim şeylere. E, ya da direkt ben şey yapalım ya. üç yüz yirmi beş yeşil taşı verelim. Aynen, üç yüz yirmi beş yeşil taş daha verelim. Hiç hız kesmeden yolumuza devam edelim. Bekleyin bakayım şu ordu da gelsin, yedek orduda. Evet, devam edelim. Yeşil taşımızı verelim. üç yüz yirmi beş ödeyelim. Şimdi bul diyelim rakip için. Rakip iç. <laughs> Rakip iç. Ah, aklıma geldi yine. Devle girsem olmaz. Başka bir şeyle girsem yine olmuyor. Ben yüzde kasacağım arkadaşlar burada. Yüzde kasmadan çünkü zor olacak gibi benim için. Hmm, şöyle bir şey yapacağım. altı tane buradan bırakacağım yine. Ve ondan sonra da geri kalan altılıyı da buradan bırakayım mı?
Bıraktım ya. Hepsini buradan bıraktım. O büyük ihtimalle okçu saldırısı hiç beklemiyordu. Yani beklenmez de yani bu seviyede okçu saldırısı beklenmez ama düzenleri her zaman her askere göre yapmanız lazım. Çünkü tak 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 değiştirebiliyorsun. Bence bu güncellemenin en güzel kısmı bu. Askeri savaş anında değiştirebilmek. Ne, okçuyla girdim şimdi. Temiz temiz yüzdemi alıp hemen ganimetimi kasmak istiyorum ya. Evet, yüzde yüz aldık. Büyük ihtimalle zafer. Evet. yüz elli bin daha geldi. Şimdi altınımız çok kalacak elimizde. Orduyu kasamıyorum bir türlü. <laughs> iki yüz bin altın sonra da geliştirebiliyoruz. Ee, şu gereken binaları halledelim. Bir savaş daha yaptık mı tamamdır ya. Hem ordu kampını veririz, ondan sonra da belediye e, inşaatçı binasını veririz. Ya da biraz geliştiririz etrafı. Şu yeşil taşı çalabilsek harika olur ha. Ben durmadan çalarım herhalde. Günde yüz iki yüz yeşil taş çalarım. Çalma olsa. Ee, şimdi zafer dedi. Ee, evet şu anda ordu kampını dikebileceğim. Bileceğim oldum ha. Ordu kampı sonunda. Gel kardeşim. Evet, altmış altı yeşil taşı onu bitireceğim. Son ordu kampımı da bitireceğim şimdi. Sonra biraz soft takılacağım. Devam edeceğim yani. Ee, altının boşa gitmesin diye şöyle bir şey yapacağım. Ordu kampını bitirdikten sonra çok yüksek altınlı bir şey vermek istemiyorum. Mesela elli bin gelecek. Böyle kırk binlik bir şey vermek istiyorum. Ona bakıyorum etrafa. Çünkü bunu vermem için iki yüz bin lazım. Evet, şu, şunu versem taşar, yine taşar. Çünkü o kadar depom yok. yüz bin burada var. Ee, yüz elli bin de burada, iki yüz elli bin. Taşmıyor aslında ya. Bir girelim. Son maçımızı atalım değil mi? Dur, ordu kampında eğitilecek askeri seçmedik. Okçu diyelim. Evet arkadaşlar, şu anda da en iyi oyuncularda yüz altmış altıncıya girdim. Daha taşımın yarısını harcadım ve savaşmaya başlamadım yani. Savaştığımda da kazanıyorum. Ee, birinciliğe kadar gitmek istiyorum arkadaşlar. Ee, umarım siz izlerken de hala birinci sırada olurum. Savaş diyelim. Artık çok rahatım. Üç, üçlü ordu kampım olduğu için hani müthiş bir rahatlık da var üstümde. Her türlü fantaziyi deneyebilirim. Mesela şöyle bir şey gibi. Deneyelim mi birlikte? Nasıl sonuç verecek? Bir tane okçu kulesi var. Bir de çıkarsa Tesla çıkar. Ama o çıkana kadar biz bu köyü indiririz gibime geliyor. Evet, zafer geldi. Bu arada yetmiş bin altın verdiği için biraz boşa gitti. Yalan söylemeyelim. Ve bir gün diyor arkadaşlar. Bunu tabii ki bitireceğim. Bir gün sizi bekletecek halim yok. Yarın gelin. Ee, şimdi ne yapalım biliyor musun? Ufak değişiklikler yapalım.
Mesela devi dört yaptıktan sonra dur ilk önce biraz ben bir kupa katayım hazır bonus yokken daha fazla kupa gelsin arkadaşlar. Çünkü şu anda bayağı iyi köyüm. Biraz kupa katıp öyle basmak istiyorum. Geliyorum hemen. Evet oyuncular, on beş dakikada hemen bin iki yüz kupaya çıktım. Ee, şimdi e, biraz da yüz on yeşil taş geldi e, ödüllerden. Onu da kullanacağım. Yani üç bin altı yüzü geçkin yeşil taş kullanmış olacağız. Bu arada da sıralamada da yerelde de şu anda elli birinci sıraya kadar çıktım. Ee, daha da çıkacağım şimdi. Belediye binasını dörde vereceğim sizlerle birlikte. Ben de açıkçası çok heyecanlıyım. Yani Clash of Clans şu an çok sarmış durumda beni. dört yüz doksan yeşil taşı buraya veriyorum. Ve e, diğer şimdi gelen ordudan e, şunu dikmeye çalışacağım. İlk önce gerçekten e, çok önemini fark ettim arkadaşlar. Ordu kampı şu anda en önemlisi benim için. Tabi savunmaya da bir şeyler e, vereceğiz. Vermeyeceğiz diye bir şey yok. E, ben ilk önce şu topu hemen dikelim diye dedim. E, çünkü ucuz arkadaşlar ya. Ucuz. Top ucuz. E, şimdi etrafı da biraz temizlemem lazım artık. Yoksa sıkıntı yaşamaya başladım yani etraf konusunda. <clears throat> Bu arada devi de araştırmada bitiriyorum. Ee, okçuyu beş yapacağım arkadaşlar. Okçuyu beş yaparken de bunu yükseltmeye vereceğim. Ee, dev beş, e, okçu beş takılacağım biraz. Evet, hemen bir saldırı yapalım. Sonra devamı gelecektir umarım. Bir saldırı yapalım. Ee, bu arada üç yüz elli dokuz yeşil taşı da vereceğiz tabii ki. bin iki yüz kupada artık olmaz yani o, orada kalmak. Arkadaşlar ben saldırıyı çok oturttum ya. Yani şu şekilde saldırıyorum bakın. Siz de saldırabilirsiniz. Okçuların görünmezliği bitmeden de devlerimi vermiş oluyorum. Ama lanet olsa bir tane okçu kulesi var. Hep vuruyor yani. Gidiyor. Özellikle ve özellikle şeye vuruyor. <laughs> Devimi zıplatmayı seviyor bu adam. Mantıksız taktikler arkadaşlar. İki zıplatmayı böyle denk getirecek şekilde koymayın. Bence komik oluyorsunuz. Yani canı azalmıyor. O dev dönüyor dolaşıyor yeniden geliyor. Ve iş yapıyor bakın. Evet, bir tane okçu da dedi abi dedi dur tuzağa dev düşmesin ben düşerim dedi. Canımsın benim okçu. <clears throat> Yani böyle hem üçlüyorum hem de çok yıldız vermiyorum. Şu an savunma açısından çok iyiyim. Devam etsem bin üç yüz bin dört yüz kupaya kadar çıkardım da arkadaşlar şöyle bir sorun var. Kupa çıktıkça o günlük ödülü açmak için harcayacağınız yeşil taş da artıyor yani. E şu yeşil taş, galibiyetteki yeşil taş artıyor. Hani bu yüzden çok beklemenin de bir mantığı yok. Yeşil taş harcayacaksanız eşit şekilde buraya harcayabilirsiniz. Zaferimiz de geldi. altmış beş bin, altmış beş bin güzel. Arkadaşlar ben dediğim gibi ilk önce orduda e, ordu kampı istiyorum üç yüz elli bine. Bu yüzden onu bekleyeceğim ama şu an limitime bakmam lazım. yüz elli bin iksir depom var. E, buradaki iksir depom ne kadar? E, nerede o? Nerede o köfte?
Evet, buradaki de yüz elli bin, tam üç yüz bin oluyor. Ama üç yüz elli bin istiyor. O zaman şunu geliştirmemiz lazım. İlk önce amaç iksir topla, iksir e, deposuyla altın deposunu geliştirmek olsun. Sonra e, bir diğerlerine böyle kulak atalım. Bir de hemen bir maç daha yapalım. Tabi beklemek zorundayım. Arkadaşlar şu savunmaları alalım derim ben. E, fırlatma tuzağı tabii ki alalım. Onun dışında bayağı savunmaya yeni şeyler geldi. Muhafız kulübesi var. Çok iyi bir şey. E, göreceksiniz zaten diktiğim zamanda. Şuraya ben e, dev bombamı, yani yeni ismiyle mega mayını. Şuraya e, mayını almak istiyorum. Onun dışında savunma olarak şu anda direkt dikebileceğim altınımın yettiği bir şey yok. Bu yüzden duvara devam. Yani duvar basmaya devam diye düşündüm. Şimdi e, şunu dikeceğim de şöyle. Bunu böyle random dikelim şimdi. Yerleştirmesi kolay. Ben bir hemen savunma yapayım arkadaşlar, askerlerim çıkana kadar. Evet arkadaşlar, böyle bir düzen yaptım. Bakalım yolumuza devam edelim şimdi. Ee, ilk önce iksirle basılan bir şey lazım. Bakalım orduda var mı? İşte şu noktalarda biraz tıkandığımız anlar. Ee, bu yüzden mesela şey yapacağız. Biraz ganimet kasacağız. Ganimet kastıktan sonra hızlıca vereceğiz. Evet, şu anda benim köyü görenin vay halına. Evet arkadaşlar, seri seri zaferleri alacağız. Ve bu hususta e, dediğim gibi ilk önce depoları geliştirmeye çalışacağım. Ben hemen bir saldırı daha yapıyorum. İşçi boşta çünkü. Yapamıyorum. Bu arada arkadaşlar saat kulesini de hemen onarmak istiyorum aslında. Ee, ilk altınımı alır almaz. Evet arkadaşlar, yine zafer geldi ve ben hemen şu saat kulesini yapmak istiyorum. Ee, on üç yeşil taşı verelim. Saat kulesini onarmak da zaman istiyormuş. Bizi biraz sıkıntıya soktu. Ben derim ki yeni yeşil taşı vermeden üç yüz altmış dört yine biraz kupa kasalım. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Evet oyuncular, bin üç yüz on sekiz oldu kupamız fakat bunu göstermesem olmazdı. Yerelde otuz birinci olmuşum. Şu anda yerelde otuz birinci sıradayım. Evet oyuncular, bin üç yüz seksen yedi kupaya kadar geldik. Şimdi devam edelim. E, bu saat kulesini bitirmek istiyorum. Bitirmek de zorundayım zaten. Şimdi saat kulesinden de biraz yeşil taş gelecek. otuz ödülümüzü de aldık. Şimdi arkadaşlar saat kulesinin özelliklerine bakalım. Diyor ki saat kulesi her şeyi hızlandırır. Kaynak toplama hızı artar. Eğitim, araştırma ve inşaat süresi azalır. Ücretsiz hızlandırıcı diyor. Kaynak toplama, eğitim, araştırma, inşaat beş dakika boyunca on kat hızlanır. Vay be. Hemen e, bence bunu hızlandıralım ama bir şey verelim ondan öncesinde. Heh. Nerede o? Ee, Altın, altın deposu olacak. Heh. Şunu verelim. Ücretsiz beş dakika boyunca hızlandırıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi her şey çok hızlı gelişiyor. Biz de yeşil taşımızı şimdi harcayacağız. üç yüz altmış yeşil taşı ve şimdi bul dedik rakip içinde. Şimdi evet oyun severler, taktiğimiz biraz oturdu. Oturması da benim hoşuma gidiyor. Ee, şöyle yapacağım mesela. Yine şuradan ve şuradan bırakacağım devlerimi ki oradaki şey açılmasın. Ee, ezici miydi onun adı? Evet, ezici açılmasın. Evet, şimdi bayağı hızlandık. Hızlıyız. Araştırmamız da hızlı gelişiyor. Her şey hızlı gelişiyor. Bakalım kaç yeşil taş istiyor şeye. Onu da yani devamlı da verebiliriz. Yeşil taşı direkt basacağımıza hızlandırıcıyla da e, işlerimizi yoluna koyabiliriz. Şu an her şeyimiz dolu olduğu için hani seri seri de savaş yapacağımız için bence en aktif kullanacağımız zamanda kullandık zaten. Evet, yine bir üç yıldız geliyor. Hemen zafer bonusumuzu da verdi. Tamam. Şimdi bayağı hızlı çalışıyor ve yine doldu. Yine şimdi saldır diyelim. Bu arada arkadaşlar bizim için oyun bir günlük değil ya. Yani siz de biliyorsunuz biz de hep Clash of Clans çekiyorduk. Güncelleme geldi diye çekmiyoruz. Yani bu yüzden dert etmeyin. Her şeyi ilk bizde göreceksiniz yine. Yani benim kanalımda Clash of Clans'in yeni güncellemesiyle ilgili her şeyi çekeceğiz. Yani dün video gelmedi ama bugün işte çok sağlam bir video gelsin diye gelmedi. Evet, şu anda e, bu da galibiyet de. Bekliyoruz yine de. Bu arada bu hızlandırıcı harika bir şeymiş ya. Baksana. Oyunu bitireceğiz neredeyse. <laughs> Devamlı böyle hızlı olsa ya Clash of Clans ne güzel olur. Ee, bu taş madeninden de hiç yeşil taş çekemedim daha ama ümidim var yani. Evet, bundan sonra yapacağımız şey belli. İksir deposunu da geliştirip e, onun üstüne şey yapacağım. E, ordu kampını alacağım direkt. Çünkü kafaya koydum. Ordu kampı çok önemli e, benim için. Sizin için de öyledir hemen. Bir de bu şeyleri uzaklara dikenleri anlamıyorum. Zaten savaş bir dakika sürüyor. Sen bunu niye buraya dikiyorsun ki? Kendin bekleyeceksin boş boşuna. Şuna bak, iki tane şeyi bir cehennemin dibine dikmiş. Evet, doksan bin doksan bin geldi zafer bonusu da. Bu arada sanırım hızlandırmamız bitti. Aa, yüz altmış yeşil taş istiyor hızlandırma için. Tekrar kullanmak için yüz altmış yeşil taş istiyor. Aslında değer mi? Ee, bir saat faydası oldu. Ona da bir saat faydası oldu. Çok değeceğini düşünmüyorum şu anda. Saat kulesine yüz altmış yeşil taş vermenin de ne kadar hızlandırdığını bilmiyorum. Dur bakalım. Bunu yükselttiğimiz zaman üç dakika daha geliyor. Bak bu iyiymiş.
Bu iyiymiş. Şimdi amacımız o değil ama. Şimdi şu üç yüz seksen yediyi almak istiyorum arkadaşlar. Bu yüzden e, iki saat beklesek mi acaba? üç yüz seksen yediye ne alabiliyoruz? Bunu alsak bunu yapamıyoruz. Onu alsak onu yapamıyoruz. Bu arada biz buradan iki yıldız aldık ya, adam bizden hayatta alamaz ya. Eminim yani. Bu adam bizden iki falan alamaz ya. Gördüğünüz gibi zafer geldi zaten hemen. Ben devamlı yereli kontrol ediyorum. Şu anda yerelde sekizinciyim. Hatta şeyi de gösterelim ya. En iyi klanlarda, Türkiye klanında da şu anda kırk ikinci sıradayız. kırk kişiyle arkadaşlar. Yani biz bayağı attık. Yine oynamayanlar da var. Hala başlamamış olan arkadaşlar da var. Bu arada e, ben alımları da devam ettireceğim bu klana. Ama dediğim gibi temizlik yapmak zorundayım. Hani canlı yayında herkesi aldık ama oynamayanları, aktif olmayanları, köyü yetersiz olanları çıkartmak zorundayız. Klanımıza da alacağız. Ben böyle bu köylerde, yeni köylerde Türkiye sıralamasına giden tayfadan olmak istiyorum diyorsanız ee, siz de alabilirsiniz. Bu arada savaş makinesinde bir üst seviyede dikeceğim. Yaklaşık bir haftaya falan bunu da dikmiş oluruz. Ee, büyük ihtimalle savaş makinemiz de artık olur. Tabii biz e, böyle çok büyük işte yabancılar gibi her şeyi basıp alamadık ama yine de sizleri eğlendirdiğimi düşünüyorum. Bu arada şunlar bakayım açıldı mı? Geliştir. İnşaatçı üssü dördüncü seviye çift top binası gerekli diyor. Herhalde bunları geliştirdikten sonra ya da savunmada çift top mu var? Bilmiyorum da <laughs> çok şey alacağız. Yani sıkıntı yapmayın. Daha birlikte çok oyun oynayacağız. Hani ben bugünlük bitirmek istiyorum sizlere videoyu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, bence harika bir ilerleyiş oldu. E, ben de bayağı yoruldum. E, umarım beğenirsiniz. Devamı gelecek arkadaşlar. Kesinlikle gelecek. E, daha iyi yerlere geleceğimizden eminim. Bay bay.